Şu taraftan şu elimde bulunduğum bardağı o tarafa doğru fırlattım. Mesafede bayağı fazla var yani. Belediye başkanımıza yaraladıkları için bir bardak su attık. Yani cezamız bu olmaması gerek bence.
Maç izlerken rakip taraftara attığı plastik bardak yüzünden ceza aldı. Her hafta maçın olduğu günlerde karakola gidip imza atmak zorunda. Bu sebepten şehir dışına çıkamayan adam çok dertli.
İşte hafta sonları mesela düğünler oluyor, şeyler oluyor, ilçe dışına çıkamıyoruz, köylere gidemiyoruz. Tatile gideceğiz, gidemiyoruz. Ümre'ye gidecektim ben bu sene, program yapmıştım. Ona gidemedim. Çünkü gitmediğin zaman para cezası var diyorlar, imzaya gitmediğin zaman.
Konya'nın Sarayönü ilçesinde oturan ve bir hastanede taşeron işçi olarak çalışan 45 yaşındaki Eyüp Çetin, geçen yılın Şubat ayında Sarayönü Spor'la Karaman Belediyespor arasında oynanan maçı izlemek için stadyuma gitmişti. Çekişmeli geçen maç sırasında taraftarlar arasında gerginlik yaşandı. İddiaya göre rakip takımın taraftarı koltukları kırarak protokol tribününün bulunduğu bölüme attı. O sırada belediye başkanı da tribündeydi.
Onların tahrik edici hareketlerinden dolayı belediye başkanımızın <clears throat> burnuna bir tane koltuk parçası geldi ve yaralandı. Belediye başkanımızı biz bu halde görünce benim elimde bulunan şu bardakla onların tarafına bir tane bardak su attım.
Olaylar polis müdahalesiyle yatıştırıldı ama soruşturma kapsamında taraftarın bir kısmı müsabakalardan men cezası aldı. İşte o kişilerden biri de Eyüp Çetin. Çetin aldığı ceza nedeniyle her hafta Sarayönüspor'un deplasmanda dahi olsa maçının olduğu gün polis merkezine gidip imza atmak zorunda.
Hem ilk yarı hem ikinci yarı gidip hafta sonları iki sefer imza atıyoruz. Ne tatile gidebiliyoruz. Bir ümreye gideceğiz, ümre programı yapacağız. Ona gidemiyoruz. Yani anlayacağınız özgürlüğümüz kısıtlanıyor yani. Bir su yüzünden terörist muamelesi görüyoruz.
Mağduriyetinin giderilmesi için Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne müracaatta bulunduğunu anlatan Çetin, dosyanın hala incelemede olduğu cevabını almış.
Biz zaten incelemede olduğunu biliyoruz ama 20 aydır yani nasıl bir inceleme anlamış değilim yani.
Kendisiyle birlikte 7 kişiye daha aynı cezanın uygulanmaya devam ettiğini anlatan Çetin, yetkililerin yardımcı olmasını bekliyor.
Bir bardak suyun bu kadar yani ceza vereceğim, kurşun atanlar bile yani bir ayda iki ayda serbest kalıyor. Yani biz bir su attık 20 aydır ve halinde ucu gözükmeyen bir ceza kaç yıl sürecek o da belli değil yani. Biz sadece mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz.